Arkadaşlar herkese merhaba. Tabii sezon bittiği için fazla bir kayıt yapamıyoruz. Onun için ben bugünkü konumu yorumcuların transferler hakkında, futbolcular hakkında veya futbolcuların karakterleri hakkında yaptıkları yorumların tezatları, tırnak içerisinde yanlış yorumlamaları ile ilgili bir konu üzerinde duracağım. Şöyle diyelim. Mesela sadece bir örnek olarak veriyorum arkadaşlar bunu. Lütfen tırnak içerisinde söylüyorum. Kişilere takılmayın. Yani benim gözümde her 10 yorumcunun 9 tanesi, hatta <laughs> mümkünse 9,5'u benim dediğim gibi. Yani benim gördüğüm kadarıyla tabii bu benim şahsi yorumum. Örnek veriyorum. Selahattin Kınalı. Yanılmıyorsam kendisi Trabzonspor yorumcusu. İyi bir Trabzonlu olduğunu düşünüyorum. A Spor yorumcusu yanılmıyorsam. Bakın arkadaşlar, tırnak içerisinde isme takılmayın. Nice örnekler verebilirim ama ben Selahattin Bey'den örnek vereyim. <laughs> Bundan 3-4 yıl önce Sörloth Trabzon'da oynarken işte sezon başlamasına yakın mıydı neydi? Selahattin Bey Sörloth'u bize bir anlatıyor. Bir gün bir yorumunda Sörloth öyle efendi bir çocuk ki Trabzonspor kovsa gitmez. İşte ahlak dört dörtlük. Efendime söyleyeyim, ben hayatımda bu kadar ahlaklı bir çocuk, bir futbolcu tanımadım. Dört dörtlük bir arkadaş, kovsanız gitmez. O tabii Trabzon'da öyle bir yere gitme ihtimali yok. Yani aman Allah'ım, yani hani biz taraftarlara diyorlar ya, ben bir Beşiktaş kongre üyesi olsam da hala bir taraftarım. Hani bize diyorlar ya işte maçlarda hemen havaalanlarına gitmeyin, biraz kendinizi ağırdan satın. Peki siz yorumcular? Siz bazı futbolcular için öyle yorumlar yapıyorsunuz ki taraftardan çok kendiniz o yabancılara kendinizi ezdiriyorsunuz. Neyse, konuya gelelim. Ben böyle bundan 3-4 sene önceki bir olay tabii, Sörloth'u Trabzon'da oynadığı zaman. Ben dedim ki ya dedim bu adam bizden daha fazla Türkmüş Sörloth. Dedim ki yani en iyi Türk insanından daha karakterli bir insanmış dedim. Öyle bir anlatıyor ki Selahattin Kınalı Bey. Tabii kendisine de hani inanmaya çalışıyoruz. Ya bu yorumları yaptıktan sonra işte transfer olma ihtimali vardı. Onun için bu yorumları yapıyordu. Kovsanız gitmez filan. Öyle ahlaklı bir şey. Neyse, Sörloth transfer oldu. O zamanki gittiği takımı biliyorsunuz.
Aradan 15 gün geçti. O Sørloth Türkiye'ye gelmedi hatta. Ben transfer olmak istiyorum dedi. Trabzon'dan içeri girmedi. Türkiye sınırlarından içeri girmedi adam. Selahattin Bey'in yorumundan sonra. Türkiye sınırına girme, gelmiyorum dedi ya. Beni buraya sokamazsınız dedi. Neyse uzatmayalım. Ondan sonra adam transfer oldu. Yani yorumcularımızın işte futbolcuları tanıyorlar ya, maksat televizyonda yorum yapmak ya onlar için. Allah! O Sørloth neler diyor ya? Türkiye'de taktik diye bir şey yok. Herkes kafasına göre oynuyor. Türkiye'de oynanan futbol futbol değil. Bir daha asla Türkiye'de oynamam. Peki Selahattin Kınalı Bey, bunları duyduktan sonra çıkıp da hiç özür dilediniz mi? Ben Sørloth'u böyle anlatmıştım, böyle tarif etmiştim. Tırnak içerisinde söylüyorum. Türk insanının sıcakkanlılığından daha sıcakkanlı ki kendisi soğukkanlı bir insandır. Norveçli olduğu için. Hiç dediniz mi? Dediyseniz ben görmedim. Dediyseniz eyvallah. Ya özür dilerim. Meğer Sørloth benim dediğim gibi bir adam değil. Tırnak içerisinde söylüyorum. Adam bile değilmiş. Baksanıza ligimizi ve Türk insanı yerin dibine soktu. Dediniz mi demediniz. Neyse. Ondan sonra gelelim yorumcuların ve moderatörlerin Türk futbolcularından bilhassa yorum yapmaya. Ya bakıyorum şimdi biraz önce bugünkü tarihi söyleyeyim size. 2 Temmuz 2025. Biraz önce çalışırken internette de işte bir kanalın yorumcularını dinliyorum. Bir taraftan da çalışıyorum. Ya arkadaşlar Allah sizi inandırsın. Ya şu şöyle iyidir, şu böyle iyidir, şu şöyle iyidir. Hatta isim vereyim. Diyor ki bir yorumcu şu an biraz önce şu bilgisayarda internet üzerinden izlerken Emre Belözoğlu dünya tatlısı bir insandır. Ya arkadaşlar bunlar futbol oynarken Volkan Demirel için, Emre Belözoğlu için, Sabri Sarıoğlu için, Caner Erkin için futbol oynarken, maç yaparken, maçlarda, derbi maçlarında bilhassa hakemlere yaptıkları tepkilerden dolayı sıkıysa bunu Avrupa'da yap, işte bunlar şöyle adam, bunlar böyle adam, bunların tırnak içerisinde söylüyorum şurası kalkmış, burası kalkmış. Hepiniz yorum yapıyorsunuz. Ama ondan sonra da örnek olarak veriyorum. Bakın yine isim kullanıyorum. Ertem Şener, Volkan Demirel adam gibi adamdır. Ben onu tanıyorum. Dünya tatlısı Emre Belözoğlu. Aman Allah, bu kadar beyefendi bir adam görmedim ki o tribünlere böyle yapan bir adam. Yanılmıyorsam milli maçta böyle yapan bir adam. Ya Allah aşkına bir yerde dik durun. Futbolcu oynarken reyting uğruna, sadece ve sadece reyting uğruna, para kazanmak uğruna bence tırnak içerisinde söylüyorum. O an o futbolcuyu yerden yere vuruyorsunuz. Adam değil, şöyle değil, buydu. O Lincoln'u sahada o kovalaması etmesi şöyleydi, böyleydi, şunlar bunlar. O Volkan Demirel'in. Caner Erkin insanlarla kavga. Emre Belözoğlu'nun böyle yapması.
Hakemlere çok affedersiniz sinkaflı konuşması ama sonra işte örnek olarak veriyorum. Ertem Şener'e takılmayın ama Ertem Şener artık izlemiyorum ama izlediğim zamanlardan bahsediyorum. Ya Volkan Demirel adam gibi adamdır. Dünyanın en tatlısıdır. Dünyada Emre Belözoğlu kadar efendi bir adam görmedim. Caner Erkin aman Allah'ım. Sabri Sarıoğlu melaike ya. Ya Allah aşkına dik durun, dik dik. Futbolcuları bize tanıtırken de doğru tanıtın ahlakını. Dediğiniz çıksın. Yabancılardan bahsediyorum. Türk futbolcuları için de yorum yaparken lütfen doğru yorum yapın. Ya bunlar saygısızdır ya da çok saygılıdır. Saygılar, sevgiler.